Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de ne gibi ürünler var hep beraber görelim. Bakın şöyle indirimde olan ürünler de var. Hemen göstereyim sizlere ilk önce. Ondan sonra diğer ürün, ürünleri göstereyim. Naturalan markasının bakın şöyle yüzük standları var. Şöyle göstereyim hemen. Bunların fiyatları ise kırk liradan yirmi dokuz liraya düştü. Hemen bakın şöyle bir şu şekilde bir ürün. Böyle bu şu an indirimde arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın kedi figürlü yüzük standı var. Bu da yine otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi sekiz liraya düştü. Bakın şöyle bir ürün. Bu da böyle kedi figürlü. Bu da şu an indirimde. Gayet de güzel görünüyor. Şöyle göstereyim sizlere. Ve hemen diğer ürünlere de bakalım. Burada ise şöyle üç yüz milimlik bambu kapaklı kupadan var. Cam kupa. Şöyle bir de bambu kapağı da var. Hemen şöyle bir göstereyim. Bu da gerçekten çok güzel görünüyor. Şöyle kapağı da böyle ananaslı. Gayet şık ve güzelmiş. Bu da şu an indirimde arkadaşlar. Fiyatı ise altmış liradan kırk üç liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Şöyle hemen koyalım ve diğer ürünlere bakalım. Diğer ürün ise bakın şöyle Angel markasının bakın şöyle kremleri var. Fiyatları ise yirmi beş lira elli kuruş. Hemen burada ise e, Takalon markasının, tabii ki o kalmamış, yirmi iki lira elli kuruştan e, on altı liraya düşmüş. Bir de şöyle bir Rebul markasının kremi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise on altı, şu an yazmıyor maalesef, göremedim fiyatını. Hemen şurada ise Mara markasının bronzlaştırıcı kreminden var. Yağ var. Şöyle göstereyim hemen. Bunun da fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi sekiz liraya düştü. Hemen şurada kalpli led aydınlatma var. Hemen bakalım buna da. Bakalım. Maalesef ki içinde kalp kısmı yok. Yani o ampul kısmı yok. Fiyatı ise kırk liradan otuz beş liraya düşmüş. Hemen burada ise bakın şöyle ahşap takı düzenleyicilerden var. kırk dokuz lira elli kuruştan otuz beş liraya düşmüş. Hemen burada ise bakın Sleepy markasının şöyle üçlü cep mendillerinden var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise on iki lira elli kuruş. Böyle üçlü bir şekilde tabii ki arkadaşlar. Burada ise bakın şöyle boncuklu kolyeler. Bu şekilde göstereyim. Bakın boncuklu kolye gayet güzelmiş. Fiyatı on yedi lira elli kuruş. E, tırnak makası var. Şöyle on yedi lira elli kuruş. Siyah renginde. Gayet güzel. Ve şöyle mumlar var. Bunlardan on iki lira elli kuruş.
Ve Stil markasının parlatma süngeri var. Bu sanırım. Fiyatı da sekiz lira elli kuruş bunun da. Hemen şurada ise sabunlar var. Bakın böyle havuçlu sabunlar. Fiyatları ise on lira elli kuruş. Şöyle kibrit var. Onlu bir şekilde Kav markasının dokuz lira bunda fiyatı. Konsept peçeteler var. Şöyle göstereyim sizlere. sekiz lira yetmiş beş kuruş bunlar da. Ve hemen burada kedi e, pati temizleme mendili var. Böyle. Fiyatı ise e, dokuz lira yetmiş beş kuruş. Bu şekilde ürünler. Hemen deterjan hazneli Parex markasının e, bulaşık süngeri var. Bakın şu şekilde. Şöyle bir göstereyim. Gayet güzel de görünüyor. Fiyatı ise on üç lira elli kuruş. Ve yine Parex markasının bakın şöyle e, bulaşık böyle süngerlerinden var. Bunun da fiyatını maalesef şu an bakalım. Maalesef göremedim bu şekilde. Bu da. Hemen bir de şöyle eldivenlerden var. Bulaşık eldiveni. on dört lira elli kuruş bunda fiyatı. Hemen bakalım. Böyle. Bu şekilde şöyle çöp torbalarından var. Fiyatları ise hemen söyleyeyim. Bunlar böyle sanırım yirmi liraydı. Şu an maalesef göremedim. İpli çöp torbası, evet bu sanırım aynen. yirmi altı lira elli kuruşmuş arkadaşlar. Bir de şöyle rulolar var böyle. E, iki adet de böyle hediyeli tüy toplama rulosu. E, fiyatı ise hemen bir bakalım. Fiyatı maalesef şöyle yirmi dokuz lira elli kuruş bunda fiyatı. Böyle iki tane de yedek başlığı var. Bir de şöyle bakalım. Bakın şöyle süngerlerden var. Şu an göremedim fiyatını maalesef arkadaşlar. Bu şekilde. Bir de böyle temizlik bezlerinden var. Şöyle göstereyim hemen. Bakın. üç adet var içerisinde. Fiyatları ise şu an göremedim, yazmıyor. Bulursam mutlaka söyleyeceğim. Hemen. Burada işte bakın böyle atletler var, çoraplar var. Şöyle göstereyim sizlere de. Şöyle boxer'lar var. Er, büyük, e, büyük beden erkekler için otuz iki lira elli kuruş bunlardan. Eyüp Sabri Tuncer'in şöyle saç toniği var. Frambuazlı. Şöyle göstereyim sizlere, beş yüz milimlik bir ürün. Bunda fiyatı ise elli iki lira elli kuruş. Ve şöyle Duşi markasının bakın şöyle duş jeli var. Yeşil çaylı bu. Şöyle göstereyim sizlere bunu da. Bunun da fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş. Hemen şurada Işıl markasının böyle şöyle göstereyim. Bodrum mandalinası ve portakal olarak geçiyor. Bunun da fiyatı on altı lira elli kuruş. Eyüp Sabri Tuncer'in bebek şampuanı var. Şöyle göstereyim bunu da.
Bunun da fiyatı ise otuz altı lira elli kuruş, altı yüz milimlik bir ürün ve Eyüp Sabri Tuncer'in şöyle şampuanı var. Bu da altı yüz milimlik bir ürün. Bunun da fiyatı ise otuz dört lira elli kuruş ve kil maskesi var. Bakın şöyle. Bu şekilde kil maskeleri Claderm markasının. Şöyle göstereyim sizlere de. Fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş arkadaşlar. Bir de şöyle Eyüp Sabri Tuncer'in diş macunu var. yedi yüz elli, yetmiş beş milimlik on dokuz lira elli kuruş. Bakın böyle karanfil özlü diş macunu, bir de propolisli varmış. on dokuz lira elli kuruş. Bir de şöyle Colgate var. Şöyle optik white olarak geçiyor. Anında beyazlık. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı ise kırk beş lira elli kuruş. Bu şekilde ürünler. Bakın şöyle Dost markasının şöyle e, sütleri var. Minik sütleri. Bunlar iki yüz milimlik kakaolu, çilekli, bir de muzlu olanlarından var. E, fiyatları dört lira yetmiş beş kuruş. Bir de şöyle sade e, süt olanı var. Bu da dört lira elli kuruş. iki yüz milimlik ürünler. Şöyle çocuk devam sütü var. Dost markasının fiyatı ise e, on üç lira elli kuruş. Bu da beş yüz milimlik bir ürün. Hemen burada ise bakın şöyle Pınar Kido var. Şöyle göstereyim. Bu da böyle e, çilekli, kakaolu, bir de muzlu var. Fiyatları ise beş lira yetmiş beş kuruş. Bunlar da e, yüz seksen milimlik ürünler, bilginiz olsun. Bir de şöyle yine Pınar markasının sade sütü var. O da beş lira yetmiş beş kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle bitkisel yağ var. Şöyle göstereyim sizlere. Besel böyle şu şekilde. Fiyatı ise on dokuz lira elli kuruş. Böyle iki yüz elli gramlık. Bir de şöyle bizim margarin var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Bu da dört paketten oluşuyor. Ee, ve fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş. dört paket. Her bir paket iki yüz elli gramlık. Ve içim şöyle tereyağı var. Hemen onu da bakalım. İçim markasının tereyağı. Bu da yedi yüz elli gramlık bir ürün. Fiyatı ise doksan dokuz lira. Şurada ise bakın şöyle Sek markasının kaşar peyniri var. Tam yağlı olarak geçiyor. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira ve altı yüz gramlık bir ürün. Hemen şurada Pınar Beyaz var. Şöyle gösterebilirsem sizlere. Bu da yüz seksen gramlık bir ürün. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş. Ve Taciroğlu markasının klasik inek peyniri var. üç dilimden oluşuyor. Bu da şu an indirimde kırk dokuz lira elli kuruştan kırk dört lira elli kuruşa düşmüş. Bakın şöyle bir ürün. E, bu da dört yüz yetmiş beş gramlık ve hemen şurada Üç Köşen markasının cheddar e, peynirli üçgen peyniri var. Şöyle bakın. on altı adet var içerisinde. iki yüz gramlık yirmi bir lira elli kuruş. Ve İçim markasının şöyle beyaz peyniri var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Bakın otuz sekiz lira elli kuruş bunda fiyatı.
Ve Bahçıvan markasının rende mozzarella peyniri var. yüz elli gramlık bir ürün. Fiyatı ise yirmi altı lira elli kuruş. Ve Performans markasının süzme peyniri var. otuz dört lira elli kuruş. beş yüz gramlık bir ürün. Bakın şöyle Aknaz markasının bu şekilde peyniri de var. Beyaz peyniri. Bunun da fiyatı ise altmış iki lira elli kuruş. Bu da böyle e, ne kadarmış? yedi yüz elli gramlık altmış iki lira elli kuruş arkadaşlar. Hemen şurada ise yine böyle Aknaz'ın bir kiloluk beyaz peyniri var. yetmiş dokuz lira bunun da fiyatı bu şekilde. Ve şurada ise yine Aknaz'ın böyle taze peyniri var. altmış bir lira elli kuruş. Bu da beş yüz elli gramlık bir ürün. Ve Ekici markasının şöyle beyaz peyniri var. Bu da seksen dokuz lira. Bu da bir kiloluk bir ürün. Pınar markasının şöyle süzme peyniri var. yedi yüz elli gramlık bir ürün. Fiyatı ise yetmiş beş lira. Hemen Dost markasının şurada ise bir kiloluk peynirlerinden var. Fiyatları yetmiş beş lira. Ve şöyle beş yüz gramlık bir peyniri var. Dost markasının süzme peyniri otuz sekiz lira elli kuruş. Ayça markasının şöyle kahvaltılık e, tost peyniri var. bir kiloluk bir ürün. Fiyatı ise yüz on sekiz lira. Ve şöyle Aknaz markasının şöyle tost peyniri var. Tam yağlı tost peyniri olarak geçiyor. yüz on yedi lira elli kuruş. Yine Kaan Bey markasının şöyle e, kaşar peyniri fiyatı ise doksan iki lira elli kuruş. Bu da yedi yüz gramlık bir ürün. Ve Aknaz'ın bakın şöyle bir de beş yüz gramlık kaşar peyniri var. altmış iki lira elli kuruş. Binvezir markasının şöyle kaşar peyniri, o da altmış dokuz lira elli kuruş. Sole markasının margarini var. sekiz lira elli kuruş. Bu şekilde. Ve Ülker bizim margarin var. on lira elli kuruş. Bu şekilde bir ürün. Ve şöyle piliç kangal sucuklardan var. Böyle bu şekilde fiyatı on yedi lira elli kuruş. Bunlar da iki yüz elli gramlık bir ürün. Pervin markasının şöyle tereyağı var. Şöyle göstereyim. iki yüz elli gramlık, fiyatı ise otuz altı lira elli kuruş. Bir de şöyle kozalak tereyağı var. Bu da üç yüz elli gramlık bir ürün. Fiyatı ise hemen söyleyeyim elli dört lira elli kuruş. Ve şöyle Vakfı Kebir markasının şöyle tereyağı var. Topak tereyağı. Bunun da fiyatı doksan dokuz lira. beş yüz gramlık bir ürün. Hemen Pervin markasının bakın bir kiloluk tereyağı ise yüz otuz beş lira arkadaşlar. Burada ise Doktor Oetker markasının pizza unu var. Şöyle göstereyim. Bu da iki yüz elli beş gramlık bir ürün. Fiyatı ise sekiz lira yirmi beş kuruş. Doktor Oetker'in Pandispanya unu var. Bunun da fiyatı ise e, bakalım hemen on altı lira elli kuruş, üç yüz kırk dokuz gramlık ve bir de şöyle waffle'lar var. Fiyatları ise on beş lira elli kuruş arkadaşlar. Ve şurada ise hemen e, pastacı kreması var. Böyle on altı lira, dur bakalım, sekiz lira elli kuruş arkadaşlar bunun fiyatı. Ve hemen şurada Doktor Oetker'in şöyle çikolata parçacıkları var. Fiyatı on dört lira elli kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Sinangil kek unu var. Böyle on üç lira elli kuruş fiyatı. Hemen burada süsleme aparatları varmış. Onlar da yirmi dört lira elli kuruş bu şekilde. Karamel waffle'lar, waffle'lar var. on sekiz lira elli kuruş. Ve muffin kek kalıpları var. Bakın şöyle böyle bir desenleri var. Şu şekilde. Bir de şöyle bir desenlisi var. Bunların fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş ve yirmi adet var içerisinde. Şöyle farklı farklı olanlar da var. Bakın bir de şöyle olanı var. Şurada ise Tat markasının vegan sebze çeşitleri var. Fiyatları on bir lira elli kuruş. Şöyle bir de bu şekilde taze, e, taze fasulye var. on bir lira elli kuruş. Burada ise bakın Performans markasının sade pirinç patlağı var. Fiyatı ise on dokuz lira elli kuruş. Burada da tarhana cipslerinden var. yedi lira fiyatları. Şu şekilde zeytinli, kekikli krakerler var. Şöyle göstereyim. Fiyatı dokuz lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Bu da böyle bir ürün. Şöyle göstereyim. Hemen şurada ise Eti Burçak tal patlaklı kakaolu bisküvi olarak geçiyor. yirmi iki lira elli kuruş bunda fiyatı. Hemen burada Alaçatı kurabiyesi var. Fiyatı yirmi bir lira elli kuruş bunda. Ve şöyle e, Marini markasının şu şekilde e, şöyle bisküvileri var. Fiyatı on iki lira elli kuruş. Bu şekilde bir de limonlu krema dolgulu bisküvileri var. Kurabiyeleri on dokuz lira elli kuruş fiyatı. Bu şekilde bakın biskolata Nirvana. Fiyatı ise on dört lira elli kuruş. Bir de şöyle Kellogg's var. üç paketten oluşuyor arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise otuz dört lira elli kuruş. Bir de şöyle yumuşak şekerlerden var. Bakın. Bu da sekiz yüz gramlık bir ürün. kırk dokuz lira fiyatı. Arkadaşlarım sizler için aktüel ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.